Merhabalar herkese. Cemalnur annemi yakalamışken onunla gündelik hayatta karşılaştığımız sorunlarla ilgili e, konuşmak istiyorum. Gündelik hayatta birçok olayla karşılaşıyoruz ama nasıl çözeceğimizi bazen bilmiyoruz, nasıl davranmamız gerektiğini bilmiyoruz. Bununla ilgili Cemalnur annemle kısa videolarımız olacak. Ben soru soracağım, annem yanıtlayacak inşallah.
İnşallah.
Sormak istediğiniz, aklınıza takılan sorular varsa onları bize gönderirseniz ben de onların bir kısmını anneme sormaktan mutlu olurum. Şimdi sorularımıza geçelim. İlk sorumuz anneciğim, dindar bir insan köşesine çekilmeli, e, hayatta aktif rol almamalı gibi bir anlayış söz konusu. Sizin bu konuya bakış açınızı çok merak ediyorum. Onu bizimle paylaşır mısınız?
Benim tanıdığım hocalarım o kadar aktiftiler ki. Din insanı aktif kılan bir şeydir. Biz mesela meditasyonu çok severiz ama meditasyon insanı pasif kılar.
Hı hı.
Bizim e, İslam dininin birçok e, hareketleri daima aktiviteye yöneliktir.
Hı hı.
E, insan eğer dindarsa, Allah'la irtibatı varsa hiçbir saniyesinin boş geçmemesi lazım.
Hı hı.
Çünkü Allah insana muazzam bir enerji verir. O enerjiyi de kendi mahremi için kullanmamızı sever. Yani Allah'ın mahremi halktır.
Hı hı.
Yani halka hizmet edersen hakka hizmet etmiş olursun. Üstelik de kızım, mesela benim yaşıma gelen bir hanım, eğer sabah kalkıp ne hizmet yapacağını düşünmezse o zaman oturup kaç tane kırışığım oldu diye onu düşünmeye başlar.
Hı hı.
Halbuki gaye kendiyle bozmaktan vazgeçip insanlara hizmet etmenin yollarını aramaktır.
Hı hı.
Şimdi Türkiye büyük bir deprem geçirdi ve o depremin artçıları yaşanıyor hala. E çünkü insanlar üşüyor, su yok, yani bitmiş değil. O halde bizim hizmet devrimiz bu devir.
Hı hı.
Onun için ne yapabilirsek? E, kimimiz güler yüze hizmet ederiz. Kimimiz halimizden memnun olarak hizmet ederiz. Kimimiz enerjisi yerindeyse bilfiil giderek hizmet eder. Ama asla Allah'la hakiki irtibatı olan bir insan bir lokma bir hırka deyip bir köşeye çekilmez.
Hı hı.
O bir lokma bir hırka deyimi, yani dışımdan hizmetteyim ama içimden hiçbir şeye çok fazla düşkün değilim demek.
Hı hı.
Anlatabildim mi? Mutasavvıfların genel hali böyledir. Hiçbir şeye tapmazlar. E, illa bu benim olsun demezler. Hatta başkasının olursa daha çok sevinirler.
Hizmet, hizmet, hizmet.
Yurt dışında yapılan araştırmalarda da hatta Harvard Üniversitesi'nde insan neyle mutlu olur diye araştırdıklarında aslında en yüksek puanı başkalarına yardım etmek, başkalarına hizmet etmek olarak belirlemişler.
Evet. Evet, çok haklısın.
Bu aslında bilimsel olarak da açıklanmış bir şey.
Evet, şimdi bak biraz önce evladını dört gün önce kaybetmiş bir anneyle Allah bana nasip etti, konuşup rahatlatma imkanı verdi.
Hı hı.
Ona da tek söylediğim şey, eğer hizmete yönelirse ve bu hizmeti ölen çocuğu adına yaparsa hem çocuğun ruhunu memnun etmiş hem de kendi rahatlamasına sebep olmuş oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla Allah lütfediyor kızım. Bir de hizmet yapmak isteyip de yapacak yer bulamayanlar var.
Hı hı.
Yani bizler bu konuda çok şanslıyız. Çok şanslıyız. Teyzem yüz yaşında öldü. En son bana diyordu ki Cemalnur ben hiç hizmet yapamıyorum. Ben de ona dedim ki senin bu yaşta halinden memnun olman, ibadet yapman, Allah'tan memnun olman. Kulağı duymuyor, gözü görmüyor ama hep şükrediyor.
Hı hı.
Bundan daha büyük hizmet mi olur dedim. Yani hal hizmeti vardır, kal lafla hizmet vardır, bir de hareketle hizmet vardır.
Hı hı.
Hal Allah'tan memnun olmaktır. Kal her an Allah'ı hatırlamak ve hatırlatmaktır.
Hı hı.
Bir de gidip bir fiil bir garibin elinden tutup onu kucaklamaktır.
Hı hı.
Allah hepsini nasip etsin.
İnşallah. O zaman ben yaşlıyım ya da benim hiçbir şeyim yok, ben nasıl başkalarına yardım ederim ki diye düşünmememiz lazım.
Katiyen, katiyen. Çok doğru söylüyorsun.
Muhakkak yardım etmenin bir yolu var e, diyorsunuz değil mi anneciğim?
Kişiler.
Gülerek de, insanlara iyi hal göstererek de, kendi halimizle bile aslında onlara göstererek hizmet etmiş oluyoruz bir nevi.
Bravo. Evet. Kesinlikle ben okula girdiğimde öğretmenlik yaptığım devrede çocukların yüzüne bakardım. Ay çocuklar nedir bu haliniz? Ne güzel işte gün size gülüyor, siz saattesiniz. Bir şükür gülüşü yapın. Sabah suratlar böyle olmasın. O kendi moralini de bozuyor. Sonra bir gün Gamzeciğim benim midem ağrıyordu. Ben biraz hafif suratı asık girmişim sınıfa. Hepsi birden hocam ne bu haliniz? Bak memnun oldum Allah sizden şimdi diye beni uyardılar. Bu hayatta aldığım en güzel iltifattı. Allah hepsinden razı olsun. Onun için uyaracağız. Ee, kendini mutlu hissetmek için kendine bunu telkin etmen lazım. Bu dünyaya gelmekten gaye huzuru ve mutluluğu yakalamaktır.
Hı
Onun için de bunu telkin edeceğim. Ve ümitsizlik asla olmayacak.
hı.
Hayatında hiçbir şeyden ümit kesmeyeceğim. Her şey Allah'ın iki parmağı arasında ama maddi olarak da niye ümit keseyim? O zaman kendi kendime sıkıntıya sokarım.
Hı hı.
Halbuki ben her şeyin güzelleşeceğine hep inanırım. Ve kötü şeylerden, negatif şeylerden uzak dururum.
Bunu yapmak lazım.
Çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Bir dahaki programda görüşmek üzere. Sizden de sorularınızı bekliyorum. Çok sevgiler.